Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evdeki saksılarımıza çiçek dikeceğiz. Burada gördüğünüz çiçekleri dikeceğiz. Yani topraklarını koyup bunları, mesela bunu buraya koyacağız. Bunu da buraya koyacağız. Bunu da buraya koyacağız arkadaşlar. Şimdi bunları için e, bunları çıkartmamız lazım ama bunları çıkartmak biraz zor olabilir. Ondan önce şunu çıkartalım. Bu daha kolay. Arkadaşlar ben şimdi bu fesleğeni buraya yerleştirdim. Şimdi de böyle toprağını böyle yapıyorum gördüğünüz gibi. Kenarlarını böyle yapıyorum. Çıkmasın diye. Şimdi de diğer çiçeğimize geçelim. Bunların isimlerini bilmiyorum ben. Arkadaşlar şimdi çıkardık bunları. Buraya ben birazcık toprak koydum. Birazcık daha koyacağım. Arkadaşlar. Şimdi toprağımız da burada. Şöyle alalım toprağımızı ve dökelim. Çok dökemedim ama. Neyse. Şimdi de koyalım. Buradan çekelim. Evet. Şimdi buraya dikelim. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz bu çiçeğimizi de diktik. Şimdi mor çiçekli çiçeğimize geçiyoruz. Onun ismi de küpeli. Küpeli mor renkli bir çiçek. Çok güzel. Ben de moru çok severim arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartacağız. Annem birazcık yardım etsin bana. Heh, çıkardım arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koydum. Şimdi de buradan kum alacağım. Gördüğünüz gibi burada kumlarımız var.
O zaman orayı tutsaydın yavrum.
Anne göster kumlarımızı. Böyle arkadaşlar. Şimdi buraya ben kumlar aldım. Bunları şöyle yerleştireceğim. Elimle alıyorum çünkü e, kürekle alınca olmuyor. Çok fazla geliyor. Arkadaşlar bitti. Hepsini diktik. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.